Sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Mortis güzel hareketler 7 veya 8 çekeceğim arkadaşlar. Güzel olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Yarın Brawl Stars kart açılımı gelecek. Bir kartlar sipariş etmiştik. Onu göstereceğim arkadaşlar. Babamın telefonundan 1-2 dakikalık bir tane çektim arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi 509 kupalarda falan oynuyoruz. Yani az da değil kupalar arkadaşlar. Şimdi bir izleyelim. Mezarcı. Burada ne yaptığımı pek anlayamadım. Tablet durmuyor. Başlarda arkadaşlar böyle biraz sıkıcı gibi gelebilir. Ölüyorum. Bir kez daha öldükten sonra herhalde arkadaşlar. Aynen, bir kez daha öldükten sonra ulti dolduracağım ve şov başlayacak. Burada tam atacaktım. Atamadım. Aynen arkadaşlar, şimdi doğacağım. Sen ile Emz'in arasına gireceğim. Bir ulti kasacağım. Aynen, şimdi şov başlıyor. Bundan sonra arkadaşlar şov başlayacak. Burada Crow'u böyle atlamasaydı belki gol yiyebilirdik. Buradan bunu kes düşündüm. Vazgeçtim. Bak bundan sonra bomba. Bu da vazgeçtim arkadaşlar ulti atmaktan. Şu ikisini bir kestim. Buraya geçtim. Buradan da üçlü mü kesiyordum? Öyle bir şey yapıyorum. Yani burada da ikili kesiyorum. Bir gol attan sonra üçlü kesiyordum arkadaşlar. Martin Pro burada golünü attı. Ben dönmeye başladım burada. Evet arkadaşlar bakın. Attım ultiyi, attım ultiyi, attım ultiyi. Aksesuar, düz atış ve aldım. Bak burada bir atmayınca belki gol yemeyiz diye düşündüler ama her türlü atarız. Beni bayağı iyi oynadık arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bir türlü şey gelmiyor. Lu. Lu büyük ihtimalle arkadaşlar gördüğünüz gibi sezon bitince diririyor. O zaman gelecek arkadaşlar ve sezonun bitmesine daha yaklaşık 9-10 gün var arkadaşlar. Bu da fazla bir süreç arkadaşlar. Neyse, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.